Manşeti getir Ahmet bugün. Manşeti getir. Ülkede çok tuhaf şeyler oluyor. Yani mafya liderleri işte e, ne bileyim Çakıcısından Kürşat Yılmaz'ına, e, Sedat Şahin'inden başkalarına kadar insanlar, işte tahliye edilen insanları biliyorsunuz. Ondan sonra Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyorlar. Evet, Sivas katliamını yapanların zaten zaman aşımına uğradı. Bir tanesi yaştan dolayı efendime söyleyeyim zaman aşımında serbest bırakıldı. Diğeri yurt dışında yargılananlar da zaman aşımı oldu, bulunamadı. Oradakiler, o katliam öyle hala anılıyor ama failleri maalesef e, dışarıda rahat gezebiliyorlar artık. Vicdanları ne kadar rahat bilemiyorum. Ama ülke o kadar saçma bir ülke haline geldi ki seçilmiş bir e, vekil cezaevinde, hükmü yok ve yirmi sekiz Mayıs'tan beri yirmi dokuz veya otuzunda da veya birinde mazbatasını aldı. O günden beri e, serbest bırakılmıyor cezaevinde. Can Atalay'dan bahsediyorum. Can Atalay e, için e, bir karar çıktı. Çok enteresandır dün akşam saatlerinde. Manşet bu. Can Atalay'dan yasaklanan film, yani kanun hükmüne ne yapılmak isteniyor ülkede? Yapılmak istenen nedir diye bu sorunun cevabını bulacağız. O kadar tuhaf, o kadar absürt bir ülkede yaşıyoruz ki. Yani bu hırsızlığı yaptığı belli olan, yani başka türlü ne, nasıl açıklayabilirsin ki? Hadi onu geç. Ne bileyim işte Sivas katliamında işte serbest bırakılan, e, sağlık gösterilerek. Ötekiler yurt dışında e, yargılananlar zaman aşımı gösterilerek e, onu e, yargılamasının düşmesi, vicdanların hala da yaralı kalması, Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin gibi isimlerin dışarıya çıkması, efendime söyleyeyim tacizcilerin, tecavüzcülerin, hırsızların, dolandırıcıların dışarı bırakıldığı bir ülkede maalesef bir vekil Can Atalay aylardır içeride tutuluyordu ve salmadılar. Özellikle salmadılar. Nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü Erdoğan Gezi olaylarını bir terör faaliyeti olarak görüyor, bir kalkışma olarak görüyor. Geçtiğimiz yıllarda Erdoğan'ın açıklamasına bakacak olursanız bunu bir terör hareketi olarak görüyordu. Masum bir hareket görmüyor. Ve Gezi'de her bir sanığın zaten e, nihayetinde ceza alacağını tahmin edebiliyorsunuz. Eğer tahliye veya ne bileyim beraat gibi bir karar çıkacak olursa, olsaydı Erdoğan'a rağmen bu karar alınmış olurdu. Siz Erdoğan terör diyecek, terörist diyecek, efendime söyleyeyim o bir kalkışmadır diyecek, sürtük diyecek, e, çapulcu diyecek e, Gezi olayına, darbe girişimi diyecek. Siz orada yargılanan sanıklara siz e, beraat ettireceksiniz. Böyle bir düzen yok Türkiye'de. Böyle adil bir düzen yok. Türk veya tarafsız veya bağımsız bir mahkeme yok. Yani Erdoğan'ın bu sözünün üstüne e, beraat kararı verebilecek hiçbir mahkeme yok. O yüzden zaten bu kişiler cezalarını alıyorlar. Erdoğan bu cümleleri kullanmasaydı bunların çoğu beraat edecekler. Böyle bir dava da olmayacaktı. Can Atalay için dün Akşam saatlerinde, tam ben haberi sunuyorum, saat on dokuz yirmi beş gibi e, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi cezaları onadı. E, Gezi olaylarının sanıklarının cezalarını onadı. Osman Kavala müebbeti onandı. E, Çiğdem Mater müebbeti onandı. Tayfun Kahraman, özür dilerim, Çiğdem Mater'in on sekiz yılı onandı. Tayfun Kahraman, Mine Özerden'in de on sekiz yılları onandı. Bu arada Ali Hakan Altınay ve Mücella Yapıcı ile Ali Yiğit Ekmekçi tahliye edildiler. Bunlar e, kararları bozuldu. Gelelim Can Atalay'a. Can Atalay'a da on sekiz yıl verildi ve cezası onandı. Evet, yanlış duymadınız. Can Atalay'ın da, yani daha hüküm verilmemişti. Yeni anayasaya göre zaten hüküm verilmediği için bir an önce mahkemenin e, bu kararı onaylaması gerekiyor. Yargıtay'ın da bu kararı vermesi gerekiyordu ve serbest kalması gerekiyordu. Çünkü hüküm giymemişti. Ve ne gariptir ki e, Mayıs sonundan veya Haziran başından dün akşama kadar, dün akşam on yediye kadar, yani yirmi sekiz Eylül saat on yediye kadar hala hüküm giymemişti Can Atalay. Ve saat on dokuzda Anadolu Ajansı bu haberi paylaştı ve hüküm giydi dedi. Cezası onandı artık dedi. Yani Yargıtay bu cezanın onandığını, on sekiz yılın onandığını söylüyor. Ama garip olan neydi biliyor musunuz? Can Atalay, hüküm giymemiş olan Can Atalay, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmıştı. Ve bireysel başvuru beş Ekim'de görüşecekti, görüşülecekti. Yani ne demek o? Ee, yani ben bakın hüküm giymedim. Bir hafta sonra Anayasa Mahkemesi esasdan Can Atalay'ın durumunu görüşecekti, karar verecekti. Çünkü Yargıtay da dedi serbest bırakılamaz dedi. O da son iç hukuk yolu olarak Anayasa Mahkemesi'ne gitmek zorundaydı. Gitti, başvurusu, başvurusunu yaptı. Ben dedi tahliye edin. Hakkım yeniyor. Ve bu hak gaspını dedi düzeltin. Çok enteresandır. İşte o beş Ekim'e varmadan bir hafta önce alelacele, sanki alelacele, yani sen peki Haziran'da, Temmuz'da, e, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de dört ay boyunca sen bu kararı ne çıkarmadın arkadaş? Ha işte yok adli tatil vardı, o vardı, bu vardı. Adli tatil biteli yirmi gün oldu, yirmi beş gün oldu. Danışıklı dövüş iş bu. Yani Anayasa Mahkemesi e, ne beş Ekim'de hüküm giymeden gidecek olan Can Atalay böyle gideceğini beklerken dün akşam verilen Yargıtay üçüncü Dairesi'nin verdiği cezasının onanma kararı ile birlikte şimdi Anayasa Mahkemesi önünde dosya şöyle açılacak. Ha, Can Atalay hüküm giydi. Hüküm giydi ve cezası on sekiz yıl. Hüküm giyen bir kişi milletvekili olamaz. Ve siz ne zannediyorsunuz ki Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ı hak gaspına uğradığını mı söyleyecek? Veya e, Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ı serbest bırakın mı diyecek? Hayır, M T V kararı gibi karar çıkacak. Şimdiden ilk bahse girelim. Oy birliği. Bak oy birliğiyle diyorum ben. Oy çokluğu veya oy birliği fark etmez. Çünkü artık yani adaletin e, tecelli etmediği, adaletin adil bir şekilde uygulanılmadığı ve adaletin sonucunun şimdiden Kafamızda e, verdiğimiz günlerden geçiyoruz. Ha diyoruz ki bu mahkeme bu kararı verir ya. Ya Fatih Portakal çıktı mı? Ha, Cumhurbaşkanı mı hakaret etmiş? O mu davacı? Ceza verirler ya. Veya ne bileyim işte Can Atalay Anayasa Mahkemesi'nin önünde mi? Ha, tamam, Anayasa Mahkemesi zaten onun kararını dikkate bile almayacak. Ek motorlu taşıtlar vergisi. Ne dedim ben size iki gün önce? Yani bunu iptal etmesi mümkün değil. Hadi ufak bir ihtimal veriyorum. Şaşırtmıyor artık. Çünkü mahkemelerin, yüksek mahkemelerde buna dahil nasıl karar verebileceğini tahmin ediyorsunuz. Can Atalay ne olacak diyecek olursanız beş Ekim'de Anayasa Mahkemesi diyecek ki zaten hüküm giymiş. Onun milletvekilliği yapılamaz ve serbest kalamaz diyecek. E ondan sonra ne olacak? İşte bu Osman Kavala, Çiğdem Mater, Tayfun Kahraman, Mine Özarslan, Mine Özerden, efendime söyleyeyim Can e, Atalay Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecekler. E, ne olacak? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararlar e, kabul edilebilecek kararlar değildir denecek. İnsanların insanlık hakkı çiğnenmektedir diyecek. İnsanlık suçu işlenmektedir diyecek. E ne olacak? E, tazminat davası ödeyecek Türkiye, yine yırtacak. Yani bir kısır döngünün içerisine girdik ve bu kısır döngü, Ahmet tam ekran bir Can Atalay'ı getirir misin tekrar? Şöyle bir görür, şey, parlamentoyla birlikte ha, böyle bir görürseniz iyi olur. Ve bakın e, işçi partililerin tutmuş olduğu bu pankartı görüyorsunuz. İşçi partilerin bu pankartı ellerinde Can Atalay'ın milletvekili olduğu zamanlardan geçiyor ve milletvekili oldukları o zamanlarda da işte bu şekilde e, Can Atalay'ın e, resmini tutuyorlardı böyle. Ha, o da ayrılan koltuktaydı. Ona ayrılan koltuktaydı ve bu şekilde maalesef Can Atalay da meclise gelemeyecek. Meclise sadece uzaktan bakacak. Acı bir durum. Çok acı bir durum Türkiye için. Şimdi gelelim yetmiş sekiz sayfalık kararda neler var? Bunların hepsini her gün anlatacağım sizlere. Yani ülkede ne, ne olup bittiğini, Fatih abi girerse biz de onun yanında oluruz. Tek yol devrim. <laughs> Kimse yanımda olmaz Zeynep. <laughs> Kimsenin de zaten yanında olmasını istemem ben. <laughs> Herkes kendi yoluna gitsin. Konuştur konuşturmasınlar bizi, yakışmaz. Can Atalay'dan başka çok kişi var. E, deşilirse sabıkalı demiş e, bir arkadaşımız. Güçsüz adalet aciz ne demiş? Güçsüz adalet aciz. Güçsüz adalet aciz, adaletsiz güç zalimdir. Güçsüz adalet aciz, adaletsiz güç zalimdir. Evet, adaletsiz güç gerçekten zalim zaten. Yani illa kırbaca, illa sopaya, illa topa tüfeğe gerek yok ki. Vereceğin karar da adaletsiz olduktan sonra bir zulümdür. İnsanın fiziki yapısını veya ruhi yapısını, ruh yapısını etkileyen. Geldik, şimdi gelelim yetmiş üç sayfalık karara. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin e, kararına. Bir kere bazılarının cezalarını az buluyor. Bazılarının cezalarını az buluyor ve düzeltme yapıyor yerel mahkemenin kararında. Avrupa İnsan Hakları'nın kararı vardı. Kavala ile Kavala siyasi baskı e, görmüştür veya siyasi baskı altında alınmıştır bu kararlar denilerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı vardı. O kararlar dikkate alınmadı. Onu da söyleyeyim. Mahkeme dikkate almıyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını. Daha birkaç gün önce söyledi Kavala için. İnsanlık suçu işlenmektedir diye. Aynı zamanda Selahattin Demirtaş için de.
Hatta e, işte şöyle de bir şeyi var. Gezi iki yıl önceden planlandı diyor. iki bin on üç e, Mayıs sonundaki Gezi olaylarının iki bin on bir yılında planlandığını söylüyor e, mahkeme. Öyle yazmış. E, ve bunun diyor toplum mühendisliği yapıldı. İşte Can Atalay, Osman Kavala bunun toplum mühendisliğini yaptı. E, kurulan bir dernek varmış herhalde. O dernekten dolayı e, iki bin on üç yılının bu kalkışma hareketinin ön hazırlıkları yapılmış. Böyle bir tespiti var. E, Yargıtay e, Dairesi, Ceza Dairesi'nin e, Gezi'nin iki yıl önce kalkışmanın ön hazırlıklarını, Gezi, Gezi'nin iki yıl öncesinde kalkışmanın ön hazırlıklarının yapıldığını söylüyor. Bir de e, mesela Açık Toplum Vakfı vardı orada. Otpor diye bir e, yapılanmadan bahsediliyor. Uluslararası bir yapılanma. E, Canvas diye e, uluslararası bir yapılanma var. Bunların aracılığıyla eylemler organize edildi. Ama diyor bunların liderleriyle ilişkiler tespit edilemedi. Ne var ki bu grupların liderleri, sivil toplum kurumu bunlar, e, sivil toplum kuruluşu. E, bu grupların e, özellikle iki tanesi, e, işte e, aç, üç, üçü de Açık Toplum Vakfı, Otpor, Canvas. Bunların liderleri yurt dışından Türkiye'ye geldiler gittiler ama bunlar arasında bir ilişki e, tespit edilemedi diyor. Yani böyle saçma bir cümle. Yani hem bunlardan bahsedeceksiniz. Ha, bunların liderleri diyeceksiniz e, bazı tarihlerde Türkiye'ye geldi ama Osman Kavala'yla veya diğerleriyle, Can Atalay'la ilişki tespit, e, irtibat tespit edilemedi diyeceksiniz. Yani bu nasıl bir açıklama, nasıl bir cümle bu? E, tespit edilemediyse zaten ortada bir delil de yoktur demektir. Delil demişken enteresan tarafı da aslında geçmişte aranan, geçmişte bugün aranan, bugün aranan geçmişteki FETÖ'cü hakim ve savcıların yaptığı dinlemeler kanıtlanıyor. Bakın iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarındaki şu anda aranmakta olan, firarda olan e, içlerinde savcıların ve hakimlerin verdiği kararlarla FETÖ'cü olarak söylediğimiz hakim ve savcıların e, verdiği kararlarla, talimatlarla dinlemesi yapılıyor bunların ve bunları kanıt olarak kabul ediyor. <laughs> Bu nasıl bir düzen ya? Hem FETÖ'cü diyeceksiniz, adamları arayacaksınız. Hem bu FETÖ'cü dediğiniz adamların, firari adamların bunların kayıtlarını veya dinlemelerini, verdikleri e, dinleme talimatlarını ve polisin dinlemesini kabul edeceksiniz. Ya, ya artık izler birbirine karıştı. Ya ne hukuk var ne adalet ya. İsyanımız buna zaten. Yani bir taraftan kendine geldiğine göre kendisine alıyor, kendi işine yarayacakları, işine yaramayacakları bir tarafa atıyor. Yani bu kadar saçma, bu kadar adaletsiz, bu kadar adil olmayan, bu kadar zalimce, bu kadar zulm içinde bir ülkede yaşıyoruz. Ya, ayıptır ya. Ya bakın bu devran dönecek arkadaş. Bu devran döndüğünde bunların hesabı mutlaka sorulacak. Siz hangi iktidar soruyorum size ya. Biraz vicdanlı gidin ya. Mahatma Gandhi'nin sözü gibi hareket edin biraz ya. Dünya üzerinde vicdanımdan başka kimseden korkmayacağım diyor ya.
Vicdanınızdan korkun ya bu kararı verirken. Kimseden bırakın, kimseden korkmayı. Vicdanınızdan korkun, vicdanınızdan. Ve gün gelecek bu devran değiştiğinde bunların hesabı sorulacak. Ya, yani Sultan Süleyman'a kalmamış bu iktidar ya. Osmanlı'ya kalmamış bu iktidar. Hiçbirine kalmamış. Mutlaka eninde sonunda iktidar değişecek. Ve bakın vicdanlı kararlar vermiyorsunuz. Adil kararlar vermiyorsunuz. Adilane kararlar vermiyorsunuz. Ondan sonra çıkıp diyorsunuz ki biz, teşekkür ederim bu sözü tekrar getirdiğin için. Biz e, yeni ve sivil anayasa yapacağız. Sen nasıl yeni ve sivil anayasa yapacaksın? Sen demokrat değilsin ki. O kafada da değilsin. Ve şu anda ülkede artık kuvvetler ayrıldığı, ayrılığı diye bir şey kalmadı. Yöneten Erdoğan, mecliste karar veren Erdoğan, ne bileyim adalet üstünde Erdoğan, yargı üstünde Erdoğan. Kararların hepsine baktığımızda benim kafamda bu düşünce var. Hakimler, yüksek hakimler, yüksek savcılar. Benim kafamdaki düşünce bu. Siz artık tamamen iktidarın güdümü altına girmişsiniz ya. Benim kafamdaki bu düşünceyi yıkmak zorundasınız. Biz hukuk devletiysek eğer, ben bu hukuk, dev, hukuk devletinin vergisini veren, yurttaşlık görevini yapan bir bireysem eğer, benim kafamdaki bu düşünceyi yıkmak zorundasınız. Her kararınız iktidara e, yarayan karar. Her kararınız iktidarın lehine verilen karar. Bak çoğunluk kararınız demiyorum. Her kararınız diyorum. Yüksek mahkeme ya da e, yerel mahkeme ya da Yargıtay. Ya bu ülkede bu iktidar her şeyi kötü mü yapıyor, iyi mi yapıyor? İyi yapıyorsa ben neden çığırım çığırım çığırıyorum? Neden ya haksızlıklar üstünde duruyorum? Ya sizde bir yanlışlık var ya bende bir yanlışlık var. Ama ben kendimde yanlışlık olduğunu görmüyorum. Çünkü kararlar ortada. Bu kararlar ortada. Bu kararlar eşliğinde sizin iktidarın güdümünde karar verdiğinizi düşünüyorum. Ama bizi hukuk devletinden uzak, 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 uzaklaştırıyorsunuz. Bizi tarafsız ve bağımsız denilen o yargıdan, yargı mekanizmasından soğutuyorsunuz. Güvenimizi azaltıyorsunuz. Bir anket yapılsa yargıya güven ne kadar diye. Acaba yüzde kaç çıkar? Yüzde otuzları ya görürüz ya görmeyiz. Yani benim yazdığım kitapta herhalde yüzde otuzlar civarında filandı iki bin on iki senesinde. Şimdi daha da yerlerdedir yani. Yargıya ve yargı mensuplarına da güven kalmadı. Size dün çete olaylarını anlattım. O çete olaylarına birazdan geleceğim. Ya, mahkeme koridorlarında avukatların anlattıkları ve çıkar grupları, içlerinde avukatlar var, kimi avukatlar, kimi yargıçlar, kimi savcılar da, iyileri bir tarafa ayırıyorum. Üstünüze alınmayın lütfen. lütfen. Ee, ama öyle bir çıkar grubunun oluştuğu ve çantalar içerisindeki paralarla kararların verildiğini söylüyordu. Ya Gökçer'in yazısı çok önemli ya. Gökçer Tahincioğlu yirmi dörtte vardı. <laughs> Ne? Bak Ahmet buldu gene. iki bin yirmi üç yargı endeksi, yargıya güven endeksi, yargıya güven. yüz kırk üç arasında yüz kırk üç ülke. Ha, özür dilerim. Evet. Ee, yargıya güven endeksi diye bir araştırma var.
Okey. Son yirmi iki yıl. Şimdi söyleyeceğim size. Al işte abi, yani ben yanlış düşünmüyorum ki. Yapılan araştırmalar da zaten bunu şey yapıyor, sağlıyor. iki bin yirmi üç yılında yargıya güven araştırması var dünyada. yüz kırk ülke arasında Türkiye yüz on altıncı sırada. Yargıya bu güvensizliğimizi gösteriyor. Yani biz sonlardayız yargıya güven konusunda. Son yirmi iki yılda yirmi altı puan birden düşmüşüz son yirmi iki yılda. Kimse bana diyemez yargı tarafsız, yargı bağımsız karar veriyor. Yargıtay da öyle, Anayasa Mahkemesi de öyle. Yerel, hayır. İnandıramazsınız beni. Ağzınızla kuş tutsanız şu anda yüksek yargıçlar, yargıçlar, hakimler inandıramazsınız. Mümkün değil, inandıramazsınız. O yüzden kendinizi inandıracak yeni yollar bulmalısınız. Onun da yolu nereden geçiyor biliyor musunuz? Anayasaya, yasalara uymaktan. Güçlünün e, gücünden değil, gücünüzü anayasadan alarak kararlarınızı vermek gerekiyor. Korkarak değil, çekinerek değil, gerçekten anayasaya inanarak, yasalara inanarak, ne diyorsa ona inanarak cevap vermeniz gerekiyor. Bugün lütfen e, avukat Figen Çalıkuşu'nun ne yazmış? Bir dakika, şunu okuyayım, ondan sonra mesajı okuyacağım. Figen Çalıkuşu'nun Karar Gazetesi'nde bir yazısı var. Avukat Figen e, Çalıkuşu ve lütfen o yazıyı bir okuyun. Ülkede hiçbir şeyin değişmediğini, Adalet Bakanları değişse de cümlelerin aynı olduğunu göreceksiniz. Karar Gazetesi Figen Çalıkuşu. Lütfen okuyun. Türkiye'deki adalet sistemini avukat hanım diye fotoğrafını çekmiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir önceki Adalet Bakanı, şimdiki Adalet Bakanı'nın sözleri ve şu cümle çok önemli. on beş Temmuz sonrası terör örgütü torbası açıldı diyor. Evet, hoşlanılmayan herkes o torbanın içine girdi. Hoşlanılmayan herkes o torbanın içine girdi ve sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Neredeyse birçok insan terörist ilan edildi. Emre diyor ki, düşünün hakimlerin, savcıların kuralları tek adamın huzurunda ve sarayda çekiliyor. Şimdi gelin de bu hukuk sistemine güvenin demiş. Evet, dedim ya, o söz cümle yarım kaldı. Yöneten Erdoğan, Meclis Erdoğan, yargı Erdoğan, yasama Erdoğan, yani her şey Erdoğan. Tek adamda toplanan saçma bir sistemden ve güçlerin dağılmadığı, güçlerin birbirini denetleyemediği bir sistemden bahsediyoruz. O sistem yöneten kişi öyle bir güçlü konuma getiriyor ki şu anda ve güçlü konum en sonunda demokrasiden bizi uzaklaştıracak. Şu anda kırıntılarını belki yaşıyoruz. Kırıntılarını yaşıyoruz. Yani faşizmin ayak sesleri diyorduk ya, faşizmi yaşıyoruz aslında şu anda. Ha, kırıntıları var işte, demokrasi kırıntıları, ara ara özgürlükler. İşte o kadar, onun dışında başka bir şey yok. Ama Erdoğan için de tehlikeli bir durum veya Erdoğan'dan sonra gelecekler için de bu durum tehlikeli bir durum. Bir anda diktatörleşebilirsiniz. Bir anda tek adam olarak bu ülkeyi ama gerçek anlamda tek adam olarak yönetebilirsiniz. Şu anda demokrasi kırıntıları var. Faşizmin o ayak seslerini geçtik artık. Yaşıyoruz zaten yani bu faşizm denilen yönetim şeklinde. Kimse bana bu ülkede demokrasi demez. Kimse bana bu ülkede yeni sivil ve e, yeni bir anayasa, demokratik anayasa yapacağız demesin. Yani tamam haklısın, e, fazla uzattık ama Ahmet bu konu o kadar önemli bir konu ki yurttaşlar, bu konu o kadar, bugün adaletten bahsediyoruz. Bugün Can Atalay, e, Osman Kavala, Çiğdem Mater, yarın başkası, yarın Ahmet, ondan sonraki gün ben, evet sen ben. Eğer onların hakkını savunmazsak biz kendi hakkımızı savunamayız. O yüzden direnmek zorundayız. O yüzden direnişi göstermek zorundayız. O yüzden konuşmak zorundayız. Korkmadan, çekinmeden, başımıza ne geleceğini hiç düşünmeden. Adaletsizliğin dibini gördük demiş. Tıpkı ekonominin dibini gördüğümüz gibi, çok haklısın. Gelelim, hani dedik ya on beş Temmuz'da e, terör örgütü torbası, torbası açıldı diye bir festival var biliyorsunuz. Altın Portakal Festivali, Çürük Portakal Festivali'ne dönüştü.